Bu kapak fotoğrafını nasıl yaparsın? Şanslısın ki bu videoda bunu nasıl yapacağını gösteriyorum. Ama videoya geçmeden önce kanala abone olursan inanılmaz destek sağlamış olursun. İyi seyirler. Evet, yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlarım. Bu videoda videonun başlığında, kapak fotoğrafında ve videonun başında görmüş olduğunuz gibi nasıl YouTube thumbnail'lerinizi yapacağınızı göstereceğim. Çok basit. Bu arada hemen mobiller çıkmasın Adobe'yi görünce. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, eğer yorumlarda da belirtirseniz bunu mobilden, telefondan, tabletten nasıl yapacağını da gösteririm. Yani ücretsiz uygulamadan tabii ki de herkes yapabilir. Hemen başlığında şey yapalım. YouTube için yaptık. Şimdi öncelikle genişlik 1280, yükseklik 720 olacak. Çünkü YouTube kapak fotoğrafları, thumbnail'leri, boyutları buna göre yapıp oluştur dedikten sonra ekranımıza bomboş bir sayfa geldi. Bu videonun kapak fotoğrafında görmüş olduğunuz thumbnail'i yapacağız. Ben size zaten bu dosyaları, burada açtığım fotoğrafları size açıklamadaki linkten vereceğim, indirme linkini. Oradan indirip yapabilirsiniz siz de. Evet, ilk fotoğrafımız bu. Ben bunu Supercell'in YouTube'dan buldum. Bu fotoğrafı Google'dan da indirebilirsiniz ama bu fotoğrafı ben size atmayacağım direkt. Çünkü bu ortadaki Piper'ı silmemiz gerekiyor. Ben bunu size silinmiş haline atacağım. Hemen ben bunu sileyim. Evet, Adobe'nin yapay zekası sayesinde ortadaki şeyi silebildik. Remove yazıyorsunuz. Direkt ortadaki şeyi siliyor. Çok harika bir şey cidden. Photoshop bu yüzden harika. Ama tabii ki de mobilde ben size böyle direkt yapay zeka ile sildiğim bu fotoğrafı atacağım İndirme linkinde. Arkadaşlar bu arada başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız cidden bana inanılmaz destek sağlamış olursunuz. Kanalın büyümesi için bize en baştan güzel bir destek sağlamış olursunuz. Arkadaşlar burada videoyu kesiyorum çünkü size bir duyuru yapmak istiyorum. Bu videonun altına gelen yorumlarda bize görev verirseniz bir sonraki videoda bu görevleri yapacağız ve altınıza cezanızı yazın. İster bana Brawl Pass al, ister bana elmas al yazabilirsiniz. Bu arada sizi Brawl Pass veya elmas almamız için ID'nizi yazarsanız sevinirim. Tamam, fotoğrafımız bu. Şimdi Piper'ımızı ekleyelim. Yorumlarda belirtin şu karakteri yap veya her karakteri yap. Şöyle böyle diye yazarsanız yaparım ben yani. Bu videoda illa onu belirtmeme gerek yok. Yorumlarda ne isterseniz yaparım. Evet, Piper'ımızı da şöyle ekledik. Piper'ın arka planı PNG değil, yani bu saydam bir fotoğraf değil. Ben bunu saydam haline atarım size. Bunu şöyle seçiyoruz. Tabi dediğim gibi güzel bir like sayısı gelirse bunun mobilden de yapımını göstereceğim. Seçtik bunu. Şöyle arka planı silelim. Evet. Şimdi bu Piper'ı şöyle koyalım bakalım ortaya. Şöyle koyduk. Şimdi arka planla bunun rengi uyuşmadı. Şimdi bunun renginden bir renk alalım. Mesela şu rengi şuradan alabiliriz diyelim. Şimdi bunun güzel gözükmesi için öncelikle şunu siyah beyaz yapalım. Şimdi demin bu niye siyah beyaz yapıyor falan. Şimdi bunu siyah beyaz yapalım buradan renk. Tek renkli yaparsak. Evet, şu anda siyah beyaz oldu. Evet, siyah beyaz yaptık ama arkadaki şey gitti. Hemen bunu tekrar sileceğiz. O yüzden yapay zeka sayesinde hemen silelim.
Evet, yapay zeka sayesinde şu anda siliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yapay zeka cidden harika bir şey. Evet, yapay zeka cidden harika sildi. Piper'ı ortaya, evet, şunu bir üste koyalım bu katmanı. Evet, Piper'ı şöyle ortaya koyduk. Şimdi bu arka plan olmadı böyle gri. Bunu güzel bir renge boyayalım. Şuradan şu rengi alabiliriz. Ben size tabii ki de bunu hazır haline atacağım. Yeni bir katman açıyoruz buradan. Hemen üstüne atıyoruz. Boyuyoruz bu katmanı. Hemen buradan kaplama yaparsak. Evet, rengi şu an sarı. Uyumlu, biraz daha uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, arka plan yeşil yapmaya karar verdim bu arada. Siz zaten bu program varsa istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Bence yeşil daha uyumlu oldu bana göre. Bunu ortaladık mı? Buna bir karıştırma seçeneklerinden etrafını şey yapabiliriz. Buna bir kontur ekleyebiliriz. Şöyle. Küçük bir kontur ekleyelim. 5 ideal. Şöyle bir gölge ekleyebiliriz. Gölge. Bunun gölgesini sarı yapabiliriz. Sarı parlıyormuş gibi, evet. Şöyle parlama efekti gibi değişik oldu. Evet, bu fotoğrafın da size indirme linkini vereceğim. Her şeyin indirme linkini vereceğim. Şöyle şunu üstüne koyalım. 1250 kademe max. Bunu böyle ekledik. Şöyle tamam, bu Piper'ın ortasına ekleyebiliriz. Bunu da ortalayalım böyle. Şimdi bunun altına bir yazı ekleyelim. Evet, bu yazı tipini Google'dan indirebilirsiniz. İndirme linkini de açıklamaya koyarım. Oradan indirip bu Brawl Stars'ın yazı tipi gibi. Zaten direkt Brawl Stars'ın yazı tipi. Rengini siyah, şu beyaz yapalım. Yazalım ki 24 saat Piper oynadık diyelim. Bu yazıyı azıcık büyütelim. Bu renginden belli olmuyor. Şimdi buna birkaç efekt eklersek belli olacak. Karıştırma seçeneklerine gelelim buradan. Buna bir kontur ekleyelim. 7 seviyesi 7 piksel olabilir. Gölge ekleyelim. Gölge siyah olsun. Boyutunu arttırabiliriz gölgenin. Yayılması şöyle yapabiliriz. Boyutunu düşürelim. Öyle yazımızı ekledik. Biraz daha büyütelim. Şöyle aşağıya doğru indir. Yani kendinize göre yapabilirsiniz bu teksti. Şöyle aşağı azıcık yukarıda tutarsak evet böyle iyi olabilir. Piper'ımızı biraz daha büyütelim. Güzel olabilir. Heh, tamam, böyle Piper'ın yeri gayet ideal. Oğlum ne oldu? Heh, tamam, düzelttik. Şimdi bir tane daha fotoğrafımız var. Bu da indirme linkinde olacak. Evet, böyle Piper'ın bir tane fotoğrafı. Bu da indirme linkinde olacak. Siz de yapabilirsiniz. Şöyle kenarına ekleyebiliriz. Şuraya bir şey daha ekleyebiliriz. Ne ekleyebiliriz? Bir düşünelim. Evet, buraya kupa ekleyebiliriz. Gayet iyi olabilir. Evet, şöyle bir kupa. Bunu da indirdik. Tabii bunu da indirme linkini ekleyeyim yine. Kullandığımız şeyleri. Şöyle şunu da böyle ekleyebiliriz. Bunun bir kalitesini arttıralım ya. Evet, kupamız burada. Kupa gayet kaliteli bir fotoğraf. Bunu da indirme linkine koyarım.
Hemen bunu da arka planı silelim. Evet, seçtik, şöyle arka planı kaldırdık mı? Bunu da küçültelim. Şöyle şuraya ekleyelim. Evet, kupamız da burada durdu. Biraz daha belli olması için gölge ekleyebiliriz. Evet, kupamızı da böyle gölgemizi ekledik kupaya. Böyle koyduk kenara. Şu an böyle bir fotoğraf iyi gibi. Dediğim gibi güzel bir beğeni sayısı gelirse bunu mobil içinde yapacağız. Aynı zamanda bu program ücretli. Programlar ücretsiz, böyle programlar da oluyor. O programdan nasıl yapıldığını da gösteririm. Yani yorumlarda belirtirsiniz, şöyle yap böyle yap. Burada benim söylemediğim şeyleri de yapabiliriz. İstediğiniz gibi. Şu an böyle bir fotoğraf oldu. Daha güzel olabilir miydi? Olabilirdi tabi. Yani bir sonraki videoda tabi yorumlarda belirtirseniz bir sonraki videoda bunun daha iyisini yaparız. Şimdilik böyle oldu. Bunu hemen şöyle indirelim. Evet, fotoğrafımız böyle. Son hali böyle oluyor. Bunu YouTube'da kullanabilirsiniz. Evet, fotoğrafımız böyle oldu. Bence güzel oldu yani. Siz bilirsiniz, yorumlarda nasıl oldu belirtirseniz mutlu olurum. Dediğim gibi tekrar indirme linklerini açıklamaya koyacağım. Oradan indirebilirsiniz. Evet, o zaman videomuzu sonlandıralım. Hoşça kalın. Bye bye.